Bir liseli silüeti. Yılmaz Odabaşı. Hayat hattında acemi tayfalardık. Ne avunduk sevinç müsveddeleriyle. Aşktan ikmale kaldık. Bak, her sabah baharan yeni sabaha. Artık iklimler değişmiş. Kuşlar da gitmiş. Tenimde eski ateş, gözlerimde fer bitmiş. Heybetli dağlar arasında göğümde yıldız gitmiş. Sen, sen hala anılarımın en beyaz yanısın. Sen buğulu bir camın ardından izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanaklarla gelen sabahlarda çok eski, çok eski bir şarkının adısın. Daha adamlar şehirlere otomobillerle, geceler anılarla birlikte gelir. Silüetin giderek uzaklaşır. Düşler de kilitlenir. Ve efkarım yaralı bir ayrılıktan beslenir. Kimse bilmez. Kimse bilmez. Yıllar yılı hep aynı beyazla gezmek nedendi. Olsun. Yirmi yıl seni özleyerek yaşlanmak da güzeldi. Çünkü sen buğulu bir camın ardından izlediğim hayatın yarısısın. Sen, sen sağanaklarla gelen sabahlarda çok eski, çok eski bir şarkının adısın. Kimse bilmez. Yirmi yıl hep aynı beyazla gezmek nedendi. Olsun. Yirmi yıl seni özleyerek yaşlanmak da güzeldi. Bir Yılmaz Odabaşı şiiri, bir liseli silüeti.